Sayın İl Başkanım, değerli Genel Başkan Yardımcılarım, milletvekillerim, kıymetli belediye başkanım, bugün burada bizlerle birlikte olan çok özel kardeşlerim ve değerli aileleri, Cumhuriyet Halk Partisi adına bu anlamlı günde, bu özel günde ama sadece bugüne özel olarak değil, 365 gün sizlerle birlikte göz göze, el ele, yürek yüreğe olduğumuzu bilmenizi isteyerek hepinize hoş geldiniz diyorum, günaydınlar. Biraz önce kıymetli başkanım da ifade etti. Engellilerle ilgili bir gün belirlemek ve o gün kendini hesaba çekmek. Ben diğer 364 gün bu konuda ne yaptım, ne yapılmasını sağladım, bu konuyu nasıl takip ettim demek bugüne yüklenmesi gereken en önemli anlamdır. Onun dışında sadece bir gün engellileri hatırlamak, konuşmak ve ondan sonra kendi hayatına devam edip onları geride dezavantajlarıyla birlikte bırakmak asla doğru değildir. Bu yüzden Cumhuriyet Halk Partili belediyeler sosyal belediyeciliğin olmazsa olmaz bir parçası olarak engelli dostu belediyecilik anlayışı içindedirler ve tüm alanları, tüm hizmetleri, tüm etki ettikleri her yeri engelli dostu bir şekilde tasarlamak, bu konuda üzerlerine düşeni tam olarak yapmak ve aktif bir şekilde bu konuda düzenli çaba sarf etmek durumundadırlar. Biz bu konuda belediye başkanlarımızla, belediyelerimizle övünüyoruz. Bunu da yakından denetliyoruz. Ama bugün burada oldukça iyi bir örnekle ve Türkiye'deki diğer belediyelerimize de örnek olacak bir yapıyla karşı karşıyayız. Şükrü Sözen Başkanımızın 5 yıl önce hayata geçirdiği burada her yaştan eğitim almaya ve eğitimi sonucunda her günü bir gün öncesine göre biraz daha iyiye giden çok sayıda arkadaşımızla, kardeşimizle tanıştık. Yaptıkları el emekleri, resimleri, hayatı tasvirleri gerçekten hepimizi duygulandırdı. Özellikle burada 2 yıl çalışmış bir kardeşimle, burada 2 yıl eğitim almış bir kardeşimle biraz önce sohbet ettim. 2 yıl boyunca burada eğitim almış.
O güne kadar, eğitimi bitene kadar babasından aldığı küçük bir engelli, küçük bir babasından aktarılan küçük bir maaşla geçinmeye çalışıyormuş. Ama 5 yıldızlı bir otelde çatalı bıçağı kuruluyorum. O işi çok güzel yapıyorum. En iyi ben yapıyorum ve bir asgari ücret alıyorum. Şimdi çok mutluyum dedi. Bu gerçekten böyle bir merkezin hayata bir bireyi nasıl kazandırabildiğinin çok iyi bir örneği. Tabii şöyle bir gerçekliği de paylaşalım. Belki Türkiye çapında da enteresan günlerden geçiyoruz. 4 ay sonra bir yerel seçim var. Bu yerel seçimde aday olmak isteyen çok kişi görevimiz gereği bizden görüşmek, kendisini anlatmak istiyor. Ama benimle görüşmek isteyenlerden bir tanesi de Şükrü Sözen. O bir kez daha görevi bırakmak için gayret sarf ediyor. Diyor ki ben görevimi birkaç dönemdir yaptım. Bundan sonra ailemle ilgilenmek istiyorum. Ben kendisini ikna etmeye çalışırken biraz önce işitme engelli kardeşlerimi tercüme edilmesini istedikleri mesajları vardı. İşaret diliyle bana dedi ki Şükrü Başkan giderse biz kaybederiz dedi. Şimdi engelli kardeşlerim, özel kardeşlerim başkanı kaybetmek istemiyorlar. Manavgat'ta bir başka aday yok. Manavgat başkanı kaybetmek istemiyor. Dünya Engelliler Günü'nde şöyle bir şey yapacağım. Ben parti meclisinden geçmeyen hiçbir kararı duyurmadım. Ama adaylık başvuruları sona eriyor ve bir başka aday yok. Manavgat kendinden razı. Çalışanlar kendinden razı. Konuşamayanlar işaret diliyle bizi bırakmasın diyorlar. Dünya Engelliler Günü'nde Manavgat Belediye Başkanımızı yarın parti meclisinden adaylığını onaylamamı, onaya sunmamı isteyenler bir alkış buyursunlar. Başkanım, Genel başkanlığımın ilk adaylık ilanıdır, kabul buyurunuz. Şükrü Başkanı ve değerli eşlerini buraya davet ediyorum.
Didem Hanım, İl Başkanımız, Kadın Kolları Başkanımız buyurun.
Dünyanın ucunda bir gül açılmış, efile file sen yele merhaba. Dünyanın ucunda bir gül açılmış, efile file sen yele merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, Sarpkayadan geçen yola merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, Sarpkayadan geçen yola merhaba.
Sen de öbür yanına geç. Dünya Engelliler Günü'nde beni kırdı, ilçe başkanını kırdı, il başkanını kırdı. Manavgatlılar çok istedi ama hala daha bir şans daha istedi. Ama engelli kardeşlerimizin isteğini kırmadı. Adaylığını ilan ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Hamdi Başkan.
Dünyanın ucunda bir gül açılmış, efile file sen yele merhaba. Dünyanın ucunda bir gül açılmış, efile file sen yele merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, Sarpkaya'dan geçen yola merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, Sarpkaya'dan geçen yola merhaba. Acıda.